Herkese merhaba arkadaşlar, ben Arda. Bugün sizlerle birlikte MINECRAFT Tek Blok'un dokuzuncu bölümüyle karşınızdayım. sekizinci bölümünü seyretmeyenler şuralara yerlere kartları bakın oradan seyredebilir. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Şimdi biz burayı böyle geliştirmiştik. Buraya bir çiftlik yapmıştık ve burayı geliştirmiştik. Bugün buraya güzel bir köprü yapacağız. Böyle güzel bir buraya köprü yapacağız ve burayı biraz daha geliştireceğiz. Şimdi bize lazım olan şeyler ilk olarak buradan hayvanlar galiba geçemiyor. Çünkü yani yok, buraya gelmişler ama buralara fazla gelmiyorlar. Buralara ayarlayacağız ve buraya köprü yapacağız. İlk önce biraz daha şöyle kazmamız gerekiyor. Biraz daha kendimize malzeme toplamamız gerekiyor. İlk önce şöyle hemen baltayla hatta şuraları bir yavaş yavaş kıralım. Buradan ne çıkıyor bir bakalım. Ama biraz yemeğe ihtiyacım var. Canım azalmış. Bu arada demirlerim varmış. O demirleri şuraya bir koyalım. Şuraya koyalım çünkü anlık bir creeper geliyor. Hatta şurada altınlar falan varmış. Onları eriteceğim zaten. Kartoplarını şöyle koyalım. Ondan sonra meşalemiz var. Meşale bizde kalabilir meşale. Bu da kalsın yanımızda. Bu önemli. Bu önemli. Şu baltayı da şöyle getirelim. Sandık da önemli. Sandık da işe yarar. Şunları da ondan sonra şurada kömürlerimiz varmış. Burada burada kalabilir. Bu da kalabilir burada. Hatta şunları şöyle koyabiliyor muyuz? Tamam. Çubuk. Çubuk lazım değil şu an. Çubuk bana gerekmiyor. Şunları şöyle bırakalım hatta. Şurayı bir düzenlememiz gerek. Bayağı fazla bir şey birikmiş. Koyu meşe fidanı. Bunu da buraya bırakalım. Tamam ya, artık yapmamız gereken bir şey kalmadı. İlk önce artık buraları bir şöyle bir kıralım. Şunlardan ne çıkıyor bir bakalım. Hatta bize şu an toprak çok fazla lazım. Gerçekten fazlasıyla toprağa ihtiyacımız var. Ama var ya, bize şu anda ne lazım? Bize ee, kürek lazım. Bize fazlasıyla kürek lazım. Şu an küreğimiz kırılmış galiba. Şunu bıraktık, tamam. Bize kürek lazım. Hatta şöyle getir bakalım iki dakika küreği. Tamam, al şurayı küreği şuradan. Tamam. Yeterli. Şunu kır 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 kır. Bayağı bir toprağa ihtiyacım var. Çünkü çiftliği büyüteceğim biraz daha. Ondan sonra bu ne? Hayır, yine mi sen geldin? Yine mi geldin sen ya? Tamam, köpeğimiz var. O işini bitirir onun. Köpek onu öldürebilir. Köpek daha güçlü çünkü. Köpeği öldürme. Tamam. Şimdi burayı kırmaya devam edelim. Buradan bir şeyler çıkartalım. Şöyle kır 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 kır. Burayı full kır. Kır burayı kır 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 kır. Burayı da kır. Hatta şunları kürekle aynen. Toprak. Bayağı bir toprağa ihtiyacım var. Toprak çok iyi. Tamam, sandık geldi. Şimdi şu altın külçesi var. Altın külçesini şöyle alabiliriz. Kemikler önemli. Kemikleri şöyle getir. Şu meşe fide. Bunlar da önemli ya. Bunlar da önemli yani. Şimdi ne yapmamız gerekiyor? Şuradan köpeğe kemik verebiliyor muyuz? Köpek al şunu. Al, kemik verebiliyor muyum ben sana? Bir saniye şöyle vereyim. Ha, tamam artık. Tamam, en iyi dostum oldu. Tamam, güzel. Güzel. Şimdi şuradan iki dakika şunu kıralım. Bozayı bile var ya. Bozayı bizi öldürmez değil mi ya? Bozayı öldürmesin bizi ya. Şunu kır. Ne geldi? Tamam, kır bunları. Bu ne? Tamam, kır bunu da. Odun da çok önemli bizim için şu an. Çit yapacağız çünkü. Ya yine mi sen geldin? Köpek yardım et, öleceğim. Bir saniye öleceğim. Çok az kaldı. Harbi diyorum öleceğim. Yardım etsene köpek. Niye yardım etmiyorsun? Bana var ya et lazım. Acilen et lazım.
Bir saniye, nerede o? Bana et lazım. Et burada yok. Burada et yok. Bana acil et lazım. Canımı doldurmalıyım. Çünkü öleceğim yani. Az kaldı apaçık ortada. A, karpuz işe yarar. Karpuz iyidir. Ye şunu. Ye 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 ye. Full ye. Canımızı dolduralım. Biraz daha barda olsun ondan sonra yani. Diğer türlü zor yani işimiz. Biz köpeği oturtmuşuz yerine. Ondan dolayı şey olmuyormuş. Tamam köpek ayakta dur. Öldürüyorlardı beni az kalsın. Öldürecekti o iskelet beni. Şuraya biraz daha kıralım şöyle bir. Kır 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 kır. Bunu da kır. Kır bunu da. Ne çıkıyor? Yeterli herhalde ya. Bence bu kadar yeterli. Bir saniye biraz daha şuradan alabilirim odun. Aynen odun önemli. Toprak gelirse daha güzel olacak ama. Toprak da olabilir yani. Toprak da iyidir. Toprak işe yarar. Var mı toprak? Şunu kır bakayım bir. Yok, bir şeye gelmiyor daha. Şimdi yapmamız gereken şu. Şu kütükleri şöyle bir alalım. Şimdi şunları hemen getir. Ondan sonra şunları şöyle bir. Şuradan bir altı. Buradan biraz daha altı. Buradan da bir tane altı. Hatta şunları bir ona tamamlayabilirim. Şunları şöyle güzel bir on yapalım. Şöyle getir bakalım. Kaç tane oldu? altmış tane. Güzel. altmış tane işimize yarar. İşe yarar altmış tane. Hatta burada daha var zaten. Şunları da şöyle getirelim bakalım bir. Bayağı bir basamak oldu. Toprağımız da var on beş tane. İki tane bundan varmış ama bu şu an lazım değil bana. Tamam güzel. Şimdi bize ne lazım? Bize lazım olan şey şu. Bize çit lazım. Fazlasıyla çite ihtiyacım var. Şunları getir bakalım şöyle bir dört. Hatta bir tane daha koyabilir miyiz şöyle bir? Bir dört daha on. Tamam yeter. Şunları şöyle, şunları şöyle bırak. Bunları şöyle bırak. Şunları şöyle bırak. Kaç tane? üç tane. Ondan sonra bir tane daha çıkart. Kaç tane oldu? Şöyle bir altı tane oldu. Güzel. altı tane işe yarar. Hatta şunları biraz daha şöyle yapabilirim. Kaç tane çıktı şöyle şimdi? Ee, dokuz tane oldu. dokuz tane güzel. İşimize yarar. Hatta şu buradan geçerse buranın kapısı açık değilmiş. Tamam. Şimdi yapmamız gereken şu. İlk önce şurayı bir kıralım şöyle. Şuraları bir kıralım. Buradan hayvanlar tam olarak bir geçsin. Şuraları kır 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 burayı kır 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 burayı full kır. Kır burayı da. Tamam mıyız? Burayı kırdığımıza göre şurayı da kır. Şurayı da kır. Tamam mı? Ondan sonra şuraya bir toprakları çık şuradan domuz. Aa, burayı böyle yapamıyormuşuz. Şimdi o zaman şöyle yapmamız gerekiyor. Şunu da kır. Tamam mı? Şunları şöyle güzelce bir kapatalım. Şunları da şöyle bir kapat. Kapat kapat kapat. Bunu da kapat. Şurayı da kapat. Burası biraz daha açılmış oldu ve gayet iyi oldu. Şimdi burayı da biraz daha kırarsam güzel olacak. bir, iki, üç, dört, beş. beş. Tamam, burayı da kapat şuraları be. Kapat kapat kapat. Kaç tane oldu? iki tane de şuraya yapabilirim aslında. Şurayı da yapabilirim şöyle bir güzel. Şurayı da şöyle. Ne oluyor? Köpek birine mi saldırıyor? Neyse, köpek boş yere saldırmaz. Köpek boş yere saldırmaz.
Şimdi şurayı da şurayı da kapattım. Tamam, burası biraz daha toprak oldu. Buraya zaten toprak lazım çünkü hayvanlar geçmiyor yani diğer türlü. Şuraları da biraz daha şöyle kır bakayım şurayı. Kır bakayım şunu da. Şunu da kır. Şunu da şöyle kır kır kır. Buraya full kır şöyle bir. Kır kır kır. Kır bunu da. Tamam mı? Ondan sonra başka kaç tane vardı bize? dokuz tane varmış. Şu dokuz tanesini alalım. Şurayı full kır bakayım. bir, iki, üç, dört, beş. Burası da altı oldu. Tamam, güzel. Şurayı da şöyle getir bakalım bir. Tamam, güzel. Baya baya iyi oldu. Şurayı da şöyle kapattım. Artık burası full çit haline geldi. Bize zaten çit lazım. Burası çiftlik yani. Buraya çit lazım. Şimdi şurayı da kapattık. Bazı yerleri kapatamadık ama olsun. Olsun yani, o kadar sıkıntı değil. Şuraları da tam olarak şöyle bir güzel kapatabiliriz bence. Şurayı şöyle getirebiliriz. Tamam. Ondan sonra şurayı da kır bakayım bir. Kır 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 kır. Burayı full kır şöyle. Kır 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 kır. Burayı da kır. Bunu da kır. Şunu da kır. Kır burayı, kır kır kır. Tamam mı? Şurayı da kır. Burayı da kır. Böyle düz bir hale getireceğim. Burası düz olsun biraz daha böyle. Şimdi şurayı da şöyle getir bakayım bir. Şurayı da şöyle getir. Şuraları da kapattım mı? Artık aa, burayı kapatamıyor muyuz? Burayı kapatacağım ama burası bana kapanması lazım. Bir saniye, buranın kapanması lazım. Neyse, burası kapanmasa da olur ya. Sıkıntı yok. Burası kapanmasa da olur. Çok önemli değil öyle şu anda. Şuraları full bir kapatabilirim bu şekilde. Tamam, burası şöyle bir düz oldu. Biraz daha düz bir zemin haline getirdik. Şimdi yapmamız gereken artık buraya güzel bir şöyle bir merdiveni çekmek yani. Buraya şöyle güzel bir merdiven çekeceğiz şimdi. Şunu şöyle getir bakalım. Köpek sen buraya girme. Çünkü sen bana lazımsın yani. Bana saldıkları zaman bana lazım olacak. Burayı şimdi alayım hemen şöyle bir. Buradan kaç tane çıktı? Ekmek de yapacağım ben kendime bir güzel. Kaç tane ekmek yapabiliyorum şu an kendime? üç tane yapabiliyorum değil mi? üç ekmek. Şöyle bir üç ekmeğimizi yapalım. Ekmek lazım. Yiyecekler benim için gerçekten çok önemli. Aşırı derecede önemli yani. Şimdi burayı da böyle düz hale getirdiğimize göre hatta şurayı kapatabiliyor muyuz? Buraları da aa kapatamadık mı? Olmadı burası. Neyse, şurayı düz bir hale getirebiliriz. Burayı şöyle getirebiliriz. Şurayı da şöyle getir be. Tamam, güzel. Güzel güzel güzel. Burası da kapandı ve gayet iyi oldu. Şimdi bizim buradan aşağı köprü getirmemiz gerek. Daha yakın ve daha rahat olsun burası. Şimdi yapmamız gereken şu. Bir saniye, yukarıda ne var ona da bakalım. Yukarıda da bizim sandıklarımız vardı. Yukarıda da sandığımız vardı. Bakalım sandıklarda. Sandıklarda bir şey yok. Sandıklarda bir şey yok. Aa, hakikaten hiçbir şey yok şu an sandıklarda. Bu ne? Burada da hiçbir şey yok. Tamam, neyse, sıkıntı yok. Aa, köpek de bizi takip ediyor. Abi bizim kaç tane köpeğimiz var? Bir tane varmış. Tüh ya, keşke birkaç tane olsa da böyle iskeletler geldiğinde öldürürüz direkt onları. Neyse, yapmamız gereken şu şimdi. Bize burada başka bir şey var mı ona bakalım. Burada merdiven. Evet, merdiven bizim için önemli. Merdiven bayağı önemli şu anda. Ondan sonra başka şuradaki yere bakalım bari. Şuradaki sandığa bakalım. Burada var mı merdiven? Bunu alabilirim. Şunlardan merdiven yapacağım çünkü kendime. Aa, bunu kır. Kır bunu, yanlış koydum. Şunu da şöyle kapat. Burada var mı? Burada da bir şey yokmuş. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Şimdi yapmamız gereken şu. Kapat şurayı da. Şurayı da getir bakalım şöyle bir. Gel bakalım şuraya.
Ondan sonra şuradan kır. Kıracağız. Bunları full kıracağız şu anda. Kırmamız gerekiyor. Kır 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 kır. Aa, hayır. Bana saldırıyor şu anda. Bir saniye, vurma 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 vurma. Hayır, öleceğim. Sakın sakın. Tamam, o ucu ucuna ya. Hemen ölüyorum. Köpek neredesin? Köpek geçememiş. Kapı açık. Buranın kapısını açık bırakmamız gerekiyor demek ki. Buranın kapısının açık kalması gerekiyor. Diğer türlü öldürecek yani bunlar bizi. Bayağı da güçlüler yani. Hızlı hızlı öldüremiyorum öyle. Şimdi buraları biraz daha kır kır kır. Bayağı kütüğe ihtiyacım olacak. Evet, kütük bayağı önemli şu an bizim için. Şuraları kır kır kır. Merdiven için yeterli herhalde malzemelerimiz artık. Bence yeterli ya. Yeterli ya artık. Bakalım bir yeterli. Bakalım hemen şöyle bir. Getir bakalım şu kütükleri. Kaç tane oldu? on iki, on altı tane. Şuradan da biraz daha getir. Kaç tane oldu? dört tane. Yeterli. Yeterli. Zaten merdivenlerimiz falan var. Hatta şunlardan biraz daha merdiven yapabilirim. Bakalım merdiven yapmak için lazım olanlar. Şundan yapabilirim. Kaç tane oldu mesela? sekiz tane oldu. sekiz tane. Hatta şu an on iki tane oldu. Yeterli. Şimdi yapmamız gereken şu, hemen şuraya gel bakalım bir. Gel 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 hemen şöyle. Gel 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 gel. Gel bakalım şöyle. Gel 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 buraya hemen. Çık çık çık, tamam. Şimdi yapmamız gereken şu. Şuradan getir bakalım hemen. Şuraları kır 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 kır. Bunları full kıracağız buradan. Aşağı doğru merdiven götüreceğiz. Ve daha rahat olacak yani. Artık aşağı merdiven, mesela aşağı inmek daha kolay olacak. Aa, alamıyorum. Her şey dolmuş. Hatta şuradaki sandığa bırakalım şu dandik şeyleri. Bunları buraya bırakabilirim. Kemik tozu yanımda kalsın. Onlar bana lazım olabilir. Demir külçesini şuraya bırakabilirim. Bunları buraya bırakabilirim. Kırık taşlar varmış. Bu merdivenleri şuraya bırakabilirim. Bunlar burada kalsın. Bunlar böyle kalsın. Tarlamızı büyütebiliriz. Tarla önemli bizim için. Baya baya önemli hatta tarla. Tarla baya önemli kalıyor şu anda. Çünkü ekmek lazım. Ekmek için de tarlaya ihtiyacım var yani. Buğday tarlasına ihtiyacım var. Şunları şuraya bırakalım. İhtiyacımız olmayan şeyleri buraya bırakacağım direkt. Bana var ya biraz da meşale lazım. Bana biraz meşale lazım. Cidden baya baya meşale lazım hatta. Şunları şöyle getirelim. Tamam, şu an yeterli. Hatta şunları şöyle getir bakalım bir. Şunları şöyle getir. Tamam. Şimdi şunları topla. Şunları topla. Buradan şöyle. Şöyle şuraya. Şuraya. Şöyle güzelce bir yol yapalım. Şuraya şöyle yolu yap. Ondan sonra şuraya şöyle. Bir saniye. Şuradan biraz daha var mı? Bir saniye. Bundan yokmuş. O zaman bundan koyabiliriz. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Bundan koyabiliriz. Şu baltadan da koy biraz. Şu baltayı getir şöyle kır. Aa, aşağı düştü. Neyse, sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Şuraları kapat. Tamam, buraları da kapat. Ee, şuraları şöyle. Ondan sonra şurada biraz daha kütük varmış. Bu kütüğü de şuraya koy. Şunları şöyle bırak. Biraz daha kâra girelim en azından. Çünkü bayağı bir harcadık şu anda. Tamam, şimdi şuraya merdivenleri yapalım. Şöyle merdivenleri yap. Şuraya yap merdiveni. Buraya da yap böyle. Buraya da yap. Tamam, buraya yaptığımıza göre artık şuraları şöyle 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 getir bakalım bir. Getir getir getir. Şöyle aşağıdan toplayabilir miyiz? Aşağıdan şöyle getir bakalım biraz daha. Şöyle biraz daha şuraları kapatalım böyle tam olsun bari burası düzgün olsun biraz daha. Tamam şimdi buraları da kapatıyoruz. Şöyle şuraları da kapat. Şurayı da kapattım mı? Tamam şu an gayet güzel. Şurayı da kapatabilirsek. Şurayı da şöyle güzelce kapattık mı? Kapattık mı? Bence gayet iyi oldu şu an burası. Hatta biraz daha şuraya getirebiliriz şunu. Şuraya şura biraz daha getir bakalım şuradan. Şuradan yükselt. Buradan. Buradan da yükselt biraz daha. Evet burası burası. Ondan sonra şurası. Başka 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 otuz altı tane daha varmış elimizde. Şu kenarları bir tam yapabilirsem gerçekten iyi olacak. İnek yukarı çıkmış. Neyse inekler zaten yukarıda takılabilir. Sıkıntı yok. Orayı halledeceğiz. Halledeceğiz. O kısımları full halledeceğiz. Şöyle biraz daha kapattım ben. Yeterli. Yeterli. Gerçekten yeterli. Şurayı da kır. Tamam. Şuraya bakalım bir şöyle eşit olsun da var burası. Şurayı da kır. Burayı da kır. Bakalım bir. Tamam mıyız? Oldu değil mi? Yok bekle. Şuradan da eşitlik sağladım mı tamamdır. Şuradan eşitlik sağla. Ondan sonra tamam mı? Oldu oldu oldu. Buraya da bir tane inek çık aşağı düş. Tamam sıkıntı yok. Ee, ondan sonra şurayı da şöyle kapattım. Yeterli. Yeterli. Şu an yeterli oldu. Şuraya da şöyle biraz daha yol getirdim mi? Şuraya biraz daha yol getirdim mi? Ondan sonra şuraları da şöyle yaptım mı? Çit getir bana şimdi. Çitler çok önemli. Çitleri hemen getir. Çitleri hemen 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 çabuk. Çabuk çitleri getir. Hayvanlar buradan çıkacak yoksa yani. Şurayı biraz daha şöyle bir tane daha şöyle bıraktım mı başka çitimiz kalmadı değil mi? Kalmamış. Başka çitimiz kalmamış. O yüzden bana çit lazım. Hemen çit yap şuradan. Şöyle getir bakalım bir. Şuraya sekiz tane oldu. Ondan sonra şunları şöyle bırak. Bir saniye bunları böyle bıraktım mı? Kaç tane? üç tane çıktı. Fazla çite yap, fazla çitimiz yapamadık ya. Fazla çit olmadı. Tahminimden az çitimiz oldu şu anda. Tahminimden gerçekten az çitimiz oldu. İnekler burada ölmüş. İneğim ölmüş evet. Neyse sıkıntı yok. Şimdi bizim yapmamız gereken şu. Bize e, ne lazım? Bize kütük lazım. Evet bize fazlasıyla kütük lazım şu anda. Hatta biraz da şöyle meşale yapabilir miyiz? Bana meşale lazım. Kaç tane oldu? Bir yirmi tane mi ne oldu? otuz tane olmuş şu anda. Tamam. Şurayı şöyle bir getir. Şurayı kapat. Ondan sonra şurayı da kapat. Ondan sonra şunun tekini şuraya bırak. Buraya bir çit kapısı yapmalıyım. Yoksa inekler sürekli olarak buradan geçecek. Burayı yapmamın sebebi biraz daha kısaltma oldu ve biraz daha güzel oldu şu anda burası. Biraz daha kısaltma olsun ya. Öyle sürekli in aşağı yukarı falan demeye gerek yok yani. Ondan dolayı burada bir tane çitimiz varmış. Hatta şurada iki tane çitimiz varmış. Tamam. Bize bir de çit kapısı lazım. Bundan dolayı bana acilen odun lazım. Şöyle getir bakalım. Aa, bu ne, barut mu bu? Yok, kil tozuymuş. Tamam şimdi. Tamam. Ee, burada bir şeyimiz yokmuş yine aynı şekilde. Çit kapısı lazım bize. Bize çit kapısı lazım. Bana çit kapısı lazım. Bundan dolayı şurayı kır bakayım. Bir. Kır kır kır. Aa, odun geldi. Çok hızlı geldi ya. Ben bekleriz diye düşünüyordum. Bayağı hızlı geldi. Aa, çok hızlı bitti ama. Bir saniye, bu ne?
Kemik tozu işe yarar. Tavşan postu işe yarar. Şimdi şunları da hemen getir bakalım şöyle. Şöyle getir bakayım bir. Tamam mı? dokuz tane oldu. Şöyle getir. Şunu da şöyle getir. Ama yok, çit kapısı nasıl yapılıyordu ya? Çit kapısını yapmayı unuttum. Bir saniye, çit kapısını yapalım hemen şöyle bir. Nerede çit kapısı? Çit Aa tamam, yaptık, güzel. Çit kapısını da yaptığımıza göre şunları da şöyle bırak. Bize çit de lazım zaten. Normal çite de ihtiyacımız var bizim. Şöyle getir bakalım. Birkaç tane o bayağı oldu. Tamam, meşalemiz falan da var. Şu an güzel gidiyor. Meşalemiz falan da oldu yani. Bayağı bir şeyimiz oldu. Güzel gidiyoruz şu anda. Şimdi yapmamız gereken şu. Hemen şuraya çit kapısını bırakıyorum. Şuraya şöyle bir çit kapısını bırakalım. Şuraya hatta bırakalım direkt olarak. Ondan sonra şunu da şöyle bir bırak. Şunu şöyle bir bırak. Ondan sonra şunu buraya bırak. Şunu kır bakayım şurada. Bu biraz fazladan kaldı burada. Fazladan kaldı burada. Tamam. Bunu da böyle bırak diyeceğim ama buradan geçerler mi? Buradan geçme ihtimalleri var. Bundan dolayı şunu kır. Ondan sonra şunu da, şunu kırma. Bu kalsın burada. Bu burada kalsın. Ondan sonra şuradan getir bakayım şunu bir. Şunu şuradan getir bir şöyle bir. Şunu da şöyle getir bir. Ondan sonra şunu şöyle getir. Tamam, başka lazım olan bir şey var mı? Yok. Şu an lazım olan bir şey yok. Buradan böyle direkt de geçebiliriz. Hatta şunu kır. Bu biraz fazladan kaldı burada. Tamam, şu anda her şey güzel oldu. Şu an baya baya iyi. Şuraları da kapat, şuraları kapat, şuraları biraz daha. Biraz daha kapattım mı tamam. Şimdi şuraları da şöyle meşaleyle yapalım full. Tamam, şu an her şey güzel oldu. Baya baya iyi oldu hatta. Şuraları da kapattım mı tamam. Şu anda buraya köprümüzü de yapmış olduk. Aşağıya biraz daha düzelttik. Aşağıda biraz bir şeyler kalmış. Şuradan hemen alalım şunları. Bu ne? Tamam. Tamamdır, şu anda yaptık. Buradan artık böyle geçmek zorunda kalacaklar. Buraya hızlı hızlı geçemezler öyle. Aa, buradan çıkıyor bunlar. Bir saniye inek, seni şöyle atmak zorunda kalacağım. Şunu kır. Bunu kır. Şurayı da kapat. Ondan sonra şurayı da yaptıktan sonra artık bir şey kalmadı. Aynen öyle. Artık yapacak bir şey kalmadı. Neyse arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadar. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Bugün ne yaptık derseniz, bugün buraya küçük güzel bir köprü yaptık. Ve e, çiftliği geliştirdiğimizde açıklarımız vardı. Onları tamamladık. Neyse arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadar. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Bu tarz videoların gelmesi için kanalıma abone olmayı ve destek olmayı unutmayın. Kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere. Bay bay.